Özlemek diye bir şey var sol yanımda. Ve buna engel olamıyorum. Ne göğsümden söküp atabiliyorum bu duyguyu, ne de onunla yaşamaya alışabiliyorum. Bir yanım iyi oldu gitti diyor. Bir yanım hala kabullenemiyor. Ben ne yapacağımı bilemiyorum. Gülen yüzler dağıtıyorum etrafa. İçimdeki ağrıyı bir tek kendime saklıyorum. Kötü bir söz ederler diye ben senin acını bile biriyle paylaşmaya korkuyorum. Biliyorum değmezsin. Biliyorum dönmezsin de zaten. Ama seni hala seviyorum. Bunun nasıl acıttığını bilemezsin.
Ötelerden bir ses geldi, efkar efkar vurdu dile, yağmur oldu döndü sele vay.
Bilemezsin.
Ötelerden bir ses geldi, efkar efkar vurdu dile, yağmur oldu döndü sele vay.
Boşuna ağlar mı insan? Derdi varsa ağlar insan derdinle, piro derdinle, piro derdinle, piro derdinle. Derdinle, piro derdinle, piro derdinle, piro derdinle.
Aslında beni sevmemen mühim değil. Yemin ederim geçtim bütün bunlar. Bana en çok ne dokunuyor biliyor musun? Hayatımda ilk defa birine güvenmişken, birini ilk defa bu kadar çok sevmişken kaybediyorum. Sence bu adil mi? Bence değil. Hem de hiç değil. Şimdi nereye uzansam tutar bir dal bulamadığım bir uçurumun gövdesindeyim. Elimi tut diye bağırıyorum. Duymak istemiyorsun. Nasip değilmiş mi diyeyim? Hayırlısı böylemiş mi? Avutmuyor beni hiçbir cümle. Ağrım dinmiyor. Sızım geçmiyor. Sana söyleyemediğim her özledim cümlesi için bin kere ölüyorum. Bin kere diri diri gömüyorlar beni.
Var yazması var, derman derman sürdü tene, yaz
Ama bu sondu. Bu kez kendi ellerinle ört beni. Ben bir daha özlemem seni.
Ben, ben bir daha özlemem seni.
Var.
Özlemem seni.
Çeyizi var, yazması var, derman derman sürdü tene, yastığında dar tentene vay. Boşuna ağlar mı insan? Derdi varsa ağlar insan derdinle, piro derdinle, piro derdinle, piro derdinle. Derdinle, piro derdinle, piro derdinle, piro derdinle.